Burada da Cenab-ı Hak sona işaret ediyor. Bu yaptığınız istihzalar, istihza edip durdukları şeylerin haberleri detaylı bir şekilde önlerine çıkarılacak. Zalimin, mücrimin suçunun yüzüne, yüzüne vurulduğu, aşikar edildiği an kadar dehşetli bir an yok. Hırsıza şimdilerde şey gösteriyorlar, adam yapmadım diyor, etmedim diyor. Kamera kayıtlarını çıkarıyorlar, o anı göreceksin yani. Onun o yaşayacağı şok görmeye değer böyle. Bakıyorsunuz böyle olayları adam reytingi artırmak için birazdan işte göstereceğiz kendisine. Bak nasıl inkar ediyor, asla orada değildim, asla ben yapmadım, asla etmedim. Elde kayıtlar var ya, dolayısıyla arka planda bildikleri için birazdan gösterince dehşet yıkılıyor. Eyvah, demek ki kayda girmişiz. Bir anda çözülüyor. Cenab-ı Hak onların yüzlerinin karanlığın üzerini sardığı, gecenin karanlığından bir parça üzerine düşmüş gibi tarif ediyor. Öylece, öylece siyahlamışlar, öylece kötüleşmişler. Vucuhun فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ, yüzleri kararmış olanlar diye ayette bahsettiği. Terhakuha katara dediği katran sarmışçasına yüzlerini. Bu artık kaçışın olmadığı, bütün cürümlerin açığa çıkarıldığı bir yerde. Bu haber kendilerine gelecek, ulaşacak. Dolayısıyla bu akıllıca bir yöntem değil. Yeryüzünde elçiye karşı böyle istihzada bulunmak, Yaradan'ın buyruklarını hiçe saymak, hakkı göz ardı edip üstüne ezip geçmek değil mi ki birazdan zil çalacak? Çocukluk zamanında şöyle şeyler olurdu. Hoca sınıftan çıkar, bir tane başkan bırakır oraya ve der bak, başkan demek ben demek yani. Kendisini çoğaltmaya çalışıyor hoca. Benden sonra bunun sözünü dinleyin, sessiz olun. Ona da klasik bir şey, konuşanları tahtaya yaz. Tabi hoca çıkar gider, sınıfta hocayı takmayanlar vardır veya herhangi bir öğretmendir o. Başkana hakaret ederler, senden başkan mı olur, konuşurlar. O bir yazar, kalkar silerler. İçlerinde öyle yüzsüzü vardır ki. Yani o an tabii hoca bir dönerse eğer, bazen döndüğü olurdu. Başkan derse ki o atadığı, ya işte hocam takmıyorlar, yazdım sildiler, benimle de alay ettiler.
Takmıyorlar. Ağzına sinirler.
Tabii bu hoca biliyor onu. فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Allah elçisine de aynısını söylüyor. Onlar seni yalanlıyor değiller.
Onlar Allah'ın ayetleriyle problemleri var. Görünürde seni yalanlıyorlar, seni aşağılıyorlar gibi temas hattında sen varsın çünkü. Ama esas dertleri benimle. Nitekim sana vahiy gelmezden önce seninle bir problemleri yoktu. Dolayısıyla da Allah'ın ayetleriyle şey ettikleri için esas rövanşı اِنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ ذُنْتِقَامٌ olan, intikam sahibi olan Allah Azze ve Celle alacak ve burada ona işaret ediyor. فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. İstihza edip durdukları şeylerin haberleri kendilerine gelip ulaşacak. Bu müminler için de bir teselli tabii ki bu ayeti okuyunca Allah Azze ve müminlerin gayreti Cenab-ı Hakk'ın ayetleri yalanlandıkça, hafife alındıkça büyük bir sıkıntı yaşıyor tabii. Gayret sahibi olan müminler. Bunun tek tesellisi işte ayetleri okuyunca Cenab-ı Hakk'ın ben onların işini icabına bakacağım, onları huzuruma alacağım. Hatta bazen sahnelendirir Cenab-ı Hak. وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُسِهِمْ. Bir görsen o mücrimleri boyunlarını eğmişler Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا. Rabbimiz gördük, bildik, işittik, anladık. Ne olur bizi geri gönder diye yalvarıp yakaran, فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ, günahlarını yaptıklarını itiraf eden bu suçlular.